Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Almanya Cumhurbaşkanı Joachim Gauck'la Çankaya Köşkü'nde ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtlayan Gül, Mısır'da altı yüz seksen üç kişi hakkında verilen idam kararını değerlendirdi.
Olağanüstü bir dönemde, demokrasinin askıya alındığı bir dönemde e, bu tip e, siyasi mahkemelerin verdiği akıl almaz, inanılmaz bu tip cezaları e, kabullenmek mümkün değil. E, bugünkü çağda olacak şeyler değil bu kadar ağır cezalar ve bu kadar e, yüzlerce ölüm cezası. E, bu e, Mısır'ın geleceğini aslında e, çok büyük bir kötülük olarak görüyorum bu tip büyük cezaları. Halbuki Mısır'ın istikrara, barışa ve kendi içerisinde hızlı bir şekilde ekonomik kalkınmaya ihtiyacı var. Onun için ümit ediyorum ki bir şekilde bunlar siyasi bir anlayış çerçevesi içerisinde bunlar uygulanmaz ve uygun bir zaman süreci içerisinde bütün bu mahkumlar e, serbest bırakılır ve e, Mısır'da tekrar demokrasinin, özgür seçimlerin önü açılır.